Selam arkadaşlar. Tuttuğumuz sazanları temizleyip ızgara yapacağız. Izgara değil de tavada yapacağız. Önce balığın şu solungaçlarını aldım. Güzelce. Sonra kabuğunu soymak istiyorum. Buralardan çeltik attım. Kenarlarını dizdim. Dizdikten sonra bunu kerpedenle astılmamız lazım. Bir pense var. Evet, astıldık mı gördüğünüz gibi kabuğu çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Evet. Şöyle biraz etli gittiği için kuzu deri sıyırır gibi sıyırıyorum. İşte gördüğünüz gibi çıkarttık. Şimdi bunu kemiksiz bir şekilde çıkartacağız. Kısaca göstermek istedim. Et makası varsa daha basit oluyor arkadaşlar. Tam bu orta kemiğinin oradan kaburga kemiklerini kesiyoruz. Sonra bıçakla etini orta kemiğinin oradan, evet, gördüğünüz gibi ikiye çıkardık. Sonra arkadaşlar şurada kılçıkları var. Kılçıklarını almak için kılçıksız bir sazan yapmak istiyorsak bunları almamız lazım. İnceden şöyle bıçağı dayıyorum. Şu öndekini çıkartsam gerisi rahat çıkacak. Evet. Yavaş yavaş çıkartıyoruz. Tabii bıçağınız iyi keskin olması lazım. Bizim bıçağımız fazla keskin olmadığı için bizi uğraştırıyor. İşte daha önce öbür sazanı çıkartmıştım ben. O daha güzel çıktı. Tabii çekim yapınca başka oluyor. Sonra bunu ikiye bölüyoruz. Şöyle bakın, çeltikler atıyoruz.
Şöyle aralarına girmesi için, kılçıksız olması için. Mesela bu kabuklu, kabuklu olursa daha iyi oluyor. Dağılmıyor o kadar. Böyle çeltik atıp bunu işte gördüğünüz gibi şöyle çeltikler atıyoruz. Yağ içine girip güzel pişmesi için. Sonra arkadaşlar bunu 3-4 saat dinlendireceğiz. Marina yapıp böyle. İçinde tuz, kimyon, kırmızı biber, zeytinyağı, kekik, dağ kekiği var. Böyle güzel marina yapıp arkadaşlar 3-4 saat bekletip akşam doğru unlayıp kızartacağız. Kızartma sisteminde unlarken gösteririm. Video kısa olsun diye bu kadarını gösteriyorum. Sanırım anlamışsınızdır. Böyle yapmanızı tavsiye ederim. Rastgele hadi. Beni beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Bu şekilde çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Hadi görüşürüz, bay bay. Nar gibi oluyor hemen. Yağı biraz. Oo, hemen pişti ya. Arkadaşlar anlamadım ben bu işi, hemen koyar koymaz pişti bunlar. Tuz koymamıştım zaten. Marina yaparken baharatlarıyla beraber koydum. Vallahi acayip kızardı hemen bu ya. Oo, çerez gibi çerez. Bakın arkadaşlar, çerez çerez. Bu şekilde güzel içine girdiği için kılçıklı olanların kılçıkları gelmiyor. Yağ içine işlemiyor. Sadece dışında.
Evet, bu şekilde denedik. Bir de lezzetini onay alırsak siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Lezzetini hakkında sizlere bilgi vereceğim. Şimdiden bu videoyu sonlandırıyorum. Fazla uzun olmaması dileğiyle. Hayırlı günler diliyorum.